Hava sıcaklıkları arttıkça arttı. Çareyi bölgenin en soğuk yerine çıkmakla buldu. Erzincanlı antrenör 3250 rakımlı dağda kayak yapmanın keyfini çıkardı. Sıcak hava bu yıl tüm Türkiye'yi etkisi altına aldı. Hava sıcaklığının gölgede 40 dereceyi bulduğu Erzincan'da vatandaşlar serinlemek için farklı yöntemler geliştiriyor. Erzincanlı kayak antrenörü Canser Atilla da serinlemenin yolunu zirvede buldu. Burası Erzincan'da bulunan 3250 rakımlı Ergan Dağı. Ergan Dağı Kayak Merkezi'ne giden Atilla, cross motosikletiyle dağda kar bulunan alana çıktı. Atilla karların üzerinde kayak yaptı.
Şu anda Erzincan Ergan Dağı Kayak Merkezi'nin üstündeyiz. Şu anda yaklaşık olarak rakımımız 3250 metre. Burada 12 ay boyunca erimeyen karımız var. Biz de bunu fırsat bilerek Ağustos ayında kaprimizi, tişörtümüzü, kayaklarımızı alıp cross motorlarımızla dağa çıktık. Güzel bir kayak yapalım dedik. Herkesi kışın Erzincan'a bekliyoruz.